بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nimet ve minnetlerin haddi hesabı yoktur. Ama hiçbir minnet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadar değerli, izzetli ve şerefli ve güzel değildir. Cenab-ı Hak Midyat halkına da bu minneti vermiş. Mardin halkına da vermiş. İnsan ve inanan olarak yeryüzünün her yerinde bulunan insanlara bu minneti vermiş. Çünkü o alemlere rahmet olarak gönderilmiş.
Tenim kir karobar davete gel ki mezin çeker jivar Xelqi Mekke tevde hatin davete hem nikaha wan birin ve saate ya hem tere galbe heval. Bistu ben sal umri cani dilberi şerbeta mergi بخور والویدری مال یسری به مکان هجرتی مال یسری به دیار فرقته من سر وفاتا باغ نارین پرگرین هر دو چاوی غامینه بو مثل.
Haydi bira rabe bira her pey peygamberan qurbe tahtı salma.
Ji dosta me Xwedayê Teala Azze ve Celle bijartiye û niqandiye. Ji dawa her me dawa Resulullah aleyhissalatu vesselam bijartiye û niqandiye. Ji riya me riya Peygamber Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ji xwe re niqandiye.
Kes nebîne li malê Pîroz kin roja İslam pîroz sersale sersale.
دعوت شاهيامة مولودة محمد لساب بهارامة رجا نيسانامة دعوت شاهيامة مولودة محمد مولودة محمد مولودة محمد أو رجا.
Ew Resulek pir merd e, kirine soz û ehd e.
Güneşin, bu kızgın güneşin altında sizi bekleten şüphesiz ki Resulullah'ın sevgisidir. Resulullah'a olan bağlılığınızdır. Biz bunun farkındayız. Ve ne mutlu size ve ne mutlu sizlere ki başka bir şey için değil, piknik olsun diye değil, eğlenmek için değil.
İlahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulallah, La ilahe illallah, Muhammed Habiballah. Eşqawi dilê me ye, roniya çavê me ye, îro ew dengê me ye, Muhammed Resulallah. Eşqawi dilê me ye, roniya çavê me ye, îro ew dengê me ye, Muhammed Habiballah.
Hep beraber. Muhammed,
Serfiraziya velati,
Muhammed,
Fethu fereca felati,
Muhammed.
وسلامة على الحاضرين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعلى نية القبول والشفاء ودفع البلاء وسوء القضاء ونصر المسلمين على الأعداء والتوفيق على الخير.
Kutlu doğum etkinlikleri gerçekten çok güzel bir şeydir. E, bütün Müslümanları davet ediyoruz. Müslüman, Müslümanın e, yapacağı şeydir. Kardeşliğin bir simgesidir.
Benim çok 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 güzel bir şey. Hatta her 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 ülkede olsun diye. Biz istiyoruz her yerde olsun diye.